Bursa Teknik Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Naci Çağlar, Line TV'ye özel ziyarette bulundu. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlayan Rektör Çağlar, Bursa Teknik Üniversitesi'nin başarılarından bahsetti.
Tabii biz üniversite olarak genç, dinamik ve güçlü bir üniversiteyiz. Malumunuz Bursa'da ikinci devlet üniversitesi üniversitemiz. 11.500 öğrencimiz var, 450 civarında akademisyenimiz var. Teknofest'te birçok yıllarda birinciliklerimiz var. Bu sene de bir alanda birincilik, iki alanda ikincilik ve özel ödülümüz oldu. Bu sene de tekrar gençlerimiz sağ olsunlar 50'ye yakın takımda Teknofest'te yer alacaklar. O anlamda kendilerine gurur duyuyoruz.
Rektör Çağlar aynı zamanda devam eden projeleri de anlattı.
Uluslararası bir patentimiz var. Hocalarımız almış oldu. Tabii bu sene TÜBİTAK projelerinde 27 tane proje aldık. 27 projeyi biz önemsiyoruz. Tabii TÜBİTAK bizim Türkiye'nin önemli fonlayan kurumlarından bir tanesi. Bursa'ya 2 sene üst üste TÜBİTAK yapay zeka ekosisteminden proje getiren üniversite olduk. O anlamda da mutluyuz ve gururluyuz.
Bursa Teknik Üniversitesi'nde nitelikli eğitim veriyoruz diyen Rektör Çağlar, iş yerinde meslek eğitim programına ve istihdam başarılarına da değindi.
Tüm öğrencilerimize tam zamanlı olarak kendi sektörlerindeki ilgili kurumlarda 4 ay boyunca tam zamanlı staj yapıyorlar. Cumhurbaşkanı İnsan Kaynakları Ofisi'nin İstanbul odaklı üniversite sıralıyorlar. Biz o sıralamada hem Türkiye ortalaması üzerindeyiz. Orada da ilk 6 ay sonunda öğrencilerimiz %74'ü istihdam ediliyor. Her sene orada bir YÖK üniversite izleme ve değerlendirme raporu yayınlıyor. O raporda da üniversitemiz ilk 3'e girdi. Oradaki ilk 3'teki alanda işveren memnuniyetinde ilk 3'e girdi. %92 işveren memnuniyeti var.